Hepinize merhaba arkadaşlar. Liva ile beraber. Tamam. Devam ediyoruz. Liva ile gel.
Evet. Hapishaneden kaçma. Tüh. Neyse. Neye basacağız?
Tıkla. Bilmem, ben bir şey tıkladım.
Ben batıktı.
Aa, Ali.
Aa, geldim geldim.
İyi oyunlar falan diyor işte.
İşte buradan tuvaletten gidiyoruz.
Terbiyesiz. Hiç sevmem.
Hiç sevmiyorum vallahi. Hiç sevmedim evladım.
E şimdi ben kaçtım mı?
Ana biz bahçesine çıkmışız. Burası bahçe.
O sahte çıkış Liva, gel. Geri gel. Sahte çıkış o. <laughs> Gel gel. Yanlış yerden gittik. Bu ne?
Neye tıkladın oğlum?
Bilmiyorum.
Vallahi ben buraya kırıyorum. Daha mantıklı.
Lan buradaymış lan. Ne yapıyorsun?
Orayı kırıyorum.
Aa, burada bir parkur varmış. Parkur. Hop. <laughs> Livada parkuru hiç yapamaz. Ben asla. <laughs> Özür niye <laughs> geçtin?
<laughs>
Çekil. Hah, ben geçtim. Sen orada kal.
Ana. Miraç beni de al. Yani tepele. <laughs> Kaldım.
He.
Neyse ben kapıyı kırıp geleyim.
Tamam lan geliyorum. Zaten başka çıkış yolu yokmuş.
Dur kapıyı kıracağım.
Tamam, sana kolay gelsin. Sana kolay gelsin de.
Gelmesin.
Ya biz burada kaldık. Harbiden burada kaldık galiba.
Geldi. Kapıyı kırdım.
Lan Aran nerede? Diyor.
Hı?
Kaldık burada. Çok bir şeyler ara.
Ya ben bu kapıyı da kıracağım.
Ya saçmalama, her şeyi kıramazsın.
Niye?
Daha oyunun ne anlamı kaldı? Burada bir şey var mı? Var sen galiba burada kal.
Ben kapıyı kırayım işte diyorum.
<laughs> Gel ikimiz beraber. Ha, kıramıyormuşuz.
Ya ben kırıyorum.
Ya sen nasıl kırıyorsun? Hile.
Dur hileye mi attım? Ya dur ya Miraç, açacağım kapıyı.
Tamam.
Miraç dur, çıkmak istiyor musun?
Hayır.
Ya Miraç.
Tamam. Devam et.
La burada bir tane kapı varmış la.
Ana.
Manyak ya. Ne uğraştırıp duruyorsun ya.
Git.
Fark etmemişiz.
Evet, fark ettim.
Gizli çıkışı buldu.
Burada.
Hayır hayır. Videoyu durdurup geliyorum. Kaldığımız yerden devam Liva, gel.
Evet.
Git. Bu kadarmış. Ne buldun lan?
Benim.
Sen beni mi takip? Ya bir bunun üzerinde dursana.
Güle güle.
La. Tüh ya, kandıracaktım.
Geleyim mi yanına?
Aa, bir yere çıkıyor.
Ben de geldim.
Burada bir parkur var. Bence gelme. Diyeceğim de gelmesin.
Parkurda çok kötüyüm arkadaşlar.
Sen hiçbir zaman iyi olmadın ki. Hop. Error.
Neyse ben burada kaldım.
Burada bir şey var. Buradan şuradan girebilirim. Orayı girmek için oradan oraya. Hova tamam buldum.
Daha ben parkurun oradayım.
İyi de biz buradan nasıl gideceğiz? Ben hala olayı çözmeye çalışıyorum.
Ben orada.
Aa, piston. O zaman
Beni bekler misin? Ben gidiyorum.
bunun için hızlı. Of, yapmıştım. Hızlı olmak lazım.
Parkur. Ne zor.
Oh, yaptım. Sen ona zor diyorsan buraya hiç gelme bile.
Emir. Miraç ben burada kaldım.
Farkındayım.
Tepe atma şansımız var mı?
Hayır. <laughs> Sen orada ne yaşıyorsun?
<laughs> Nerede yaşamıyorum.
Tövbe estağfurullah.
Ya bir
Diva, ne yaptın? Sen cidden orada ne yapıyorsun?
<laughs> atlamaya çalışıyorum.
Helal.
<laughs>
<laughs> Bir gayret daha.
Geldim.
Ha tamam. Lan ben burada durayım, sen parkur yap.
<laughs>
Lia sen dur, sen dur.
Dur dur. Niye yaptı?
Hadi hadi.
Yaptın mı?
Lia sen dur, Allah cezanı versin senin.
<laughs>
Ben bunu sen olmadan bile yaptım. Dur. Lan niye oradan çekildin?
Ne sen yap?
Sebep? Bak. Beni iyi izle. Yapamadım. İlk başta yapmıştım. Lan önümde çekil.
Ya senin yüzünden yapamıyorum ya.
<laughs> Diyorsa olmadan önce ben bunu yapmıştım yalnız. Ha, tamam şimdi.
El oldu.
Oradan devam et.
Çok zor. İşte.
Çok o kadar zor değil. Ama kolay.
Ya şeye bas.
Hadi bir zahmet sen bas da.
Ya Miraç yapamıyorum.
Sen beni bırakmışsın değil mi?
Miraç ben kaldım. Hadi. Miraç ben kaldım.
Dur. Elimi aşağı inersen bu sefer ben düşeceğim.
Bak işte öyle. Ne oğlum?
<laughs> Lan Liva gel. En iyi mantıklı çözüm yapalım. Gitme. Hah, sağ olasın.
<laughs> En baştan doğdum.
Merak etme sen yakışıklı.
Ya Miraç.
Sağ olasın. Hadi tıkla. Lan tıkla.
Git lan. Aa, aklıma fikir geldi.
Neymiş o?
Buraya çıkmak.
Ya doğru dürüst yapalım işte.
<laughs>
Of ya. Düştüm.
Sonunda. Ya ne yapıyorsun?
Of.
<laughs>
Ben yaptım.
Bir daha. İnşallah düşersin abi.
Değil mi lan öyle şeyler? Ayıptır.
Gel lan buraya. <laughs> Ya bak kolay bir çözüm var onun.
Ne?
Sen neredesin?
Buradayım lan. Kapat.
Ne? Devam ediyoruz. Ben buraya geçtim.
Ben de TP'li. Ben burada kaldım.
Diva beni iyi seyret. Seyret.
Evet, beni de TP'li.
Arkadaşlar günahtır, TP'leyelim. Gel.
Bir senin kanların var yerde.
Yok, onlar şimdiden senin mezarına kazmış. Of ya, ışık yanıp sönüyor. Ya niye vuruyorsun?
Ha, bu sen misin? Pardon. Sen oldum bilmiyorum.
Burada küçük bir labirent tarzı bir şey var. Buldum sonunda.
Ne oluyor?
Bir yere gittim. Ve evet, burada bir parkur var.
TP'ler misin acaba?
Aa, parkurun sonunda galiba bir çıkış var.
Evet, ben
Ah, ah. TP'leniyorum, dur. Dur.
Yavaş aldım.
Liva. Adamlar her şeyi demiş ama kesinlikle spawn point çekmek yasak dememiş. Değil mi?
Hı.
Yasak dememiş.
Ne demek?
Spawn point çektim. Gelsene lan, labirenti takip et.
Ya ben buraya kırıp kaçmak yerine.
Şu efekt bir gitse.
Miraç.
Efekt üzerine gitmiyor.
Beni de al yanına. TP'li kaldı.
Aa,
Çok yavaş gidiyorum.
ben de. Aa. Mekaniğe bak diyecektim. Tövbe haşa. Mekanik güzelmiş. <laughs> Yanma mekaniği var bu. Nereden sen yine mi geldin? Kaçtım. Kaçtım. Ya ben kaçtım.
Vallahi de.
Vallahi bak.
Ben o kadar yavaş yürüyorum ki hiçbir şey yapamıyorum.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Dur ben de geleyim, öyle bitirelim.
<laughs> Dur seni TP'leyeyim.
Gördüğünüz üzere şöyle yanan bir livamızla beraber birazdan geri gelir o. Ha, aynen. İşte videoyu böyle bitiriyoruz.
Dur dur, şunu böyle bitirebilir miyiz tuvaletteyken?
Kapat ya şunu. İki soytarı kaçmaya çalışırsa bir tanesi kaçar. Diğer ezik soytarı kaçamaz.
Oğlum sen ağzını burnunu kırın.
Evet, bu videoda çıkaracağımız şey buydu.
<laughs>
Ezik soytarılar her zaman eziktir. Buradan bunu çıkarıyoruz. Lan bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.